İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Bu nedir? İstircadır. Tamam mı? Çünkü o musibettir. Bak cemaatle namazı kaçırmaya musibet diyorlar, istirca yapıyorlar. Eyvah. Eyvah bizim halimiz. Başına bela geldi, musibet geldi. Ne yapacaksın? Allah'tan geldi Celle Celaluhu. O zaman ne diyeceksin? İnna lillah. Allah'a aitiz. Üzülmeye, tasalanmaya lüzum var mı? Yok. Niye? Ne buyuruyor Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri? Hakkın olacak işler, boştur kamu teşvişler, ol hikmetini işler. Mevla görelim neyler? Neylerse güzel eyler. Ya. Sonuçta dönüş ona. Allah-u Teala Hazretleri sana bir nimet verdiyse, hayat verdiyse nimet veriyor. E canını aldıysa o zaman da huzuruna seni davet ediyor. Bundan güzel ne var? Hadis-i şerifleri beyan edelim. İmam Rabbani Hazretleri'nde bak Mektubat-ı Rabbani'sinde şöyle buyuruyor. Kullu ma fa'alel habibu habibun. Güzel olan Mevla'nın her işi son derece güzeldir. Yani Efendimizin çok beyti okurdu. Fi'lul cemili cemilun. Deyin bakalım. Fi'lul cemili cemilun. Türkçesini ezberleyin siz. Güzelin işi güzeldir. Neymiş? Güzelin işi güzeldir. Mevla'nın tüm işleri güzeldir. Çünkü kendi güzel kurban oldu. İstircanın fazileti hakkında hadis-i şerifler. An Ümmü Seleme'te zevci Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu hadis-i şerifleri Arapça okusam uzun gider, hemen beyan ediyorum. Ümmü Seleme validemiz diyor ki bu hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim ki her kim başına bir musibet, bir bela geldiğinde inna lillahi ve inna ileyhi raciun Allahümme curni fi musibeti ve ehluf li hayran minha derse Allah-u Teala ne demek? İşte Arapça ayetin manasını biliyorsunuz. Allah'tan Celle Celaluhu, Allah'a aitiz ve Allah'a döneceğiz. Ayetin manası bu. Peki o Allahümme curni fi musibeti. Bu ne demek? Allah'ım senden bu musibetin, bu belanın mükafatını istiyorum. Ve ahluf li hayran minha. Ve bunu daha hayırlısıyla değiştir Allah'ım. Bana bir bela verdin musibet, hayırlısını ver Allah'ım diyorsun bak. Bu duayı yaparsa Allah Celle Celaluhu onu daha hayırlısıyla tebdil eder. Yani değiştirir. Ben de diyor Ebu Seleme, yani kocam Uhud'da vefat ettikten sonra hemen aklıma geldi, bu duayı yaptım. Ne demiş? İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Deyin bakayım. Allahümme curni. Sesli. Allahümme curni fi musibeti ve ahlif li Hayran minha. Bak ve ahlifli olacak. Ve ahlifli de, ahlifli, tamam mı? He. Hayran minha. Allahümme cürni fi musibeti ve ahlifli hayran minha. Bunu ezberleyeceksin. Tekrar tekrar bakın videonun saniyesine, şeyine, dakikasına. Buradan tekrar tekrar yapın. Ne oldu? Allah-u Teala diyor bana ondan daha hayırlı olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i nasip etti eşliğe. Bu bizim annemiz. Zevcin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bak eşi vefat edince hemen bunu diyor. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hanımı olma şerefine nail, nail oluyor. Ümmetin annesi oluyor. Fatıma annemiz radıyallahu anh ne diyor? Başına bir musibet gelen bir kimse o musibeti hatırlar da on sene evvel, yirmi sene evvel başına bir şey geldi veya üç gün evvel. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun derse o o bela, o sıkıntı eskimiş olsa bile Allah-u Teala ona o musibetin başına geldiği günkü ecrin bir mislini yazar. O gün nasıl bir bela, bir musibetten sevap kazandın? Yıllar sonra söylüyorsun. Benim ara sıra geliyor mesela işte Fatıma Zehra'nın vefatı geliyor. Tak hemen söylüyorum. Niye? İlmim, ilim var bu hususta. Bu hususta bilgim var. Hemen söylüyorum. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. En kısası bu. Ne oluyor? O gün başıma gelen o musibetin ecrinin aynısını alıyor muyum abi? Ya alıyoruz. Hazreti Ayşe annemiz şöyle buyuruyor. Bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin baş parmağını efendim istirca ediyor. Bir de baktım ki baş parmağına diken batmış Efendimizin. Ben de baktım diyor küçük bir şey. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istirca ediyor. Güldüm diyor buna. Ve dedim ki ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Bütün bu istircaların bu dikenden sebep miydi? Bir diken battı diye inna lillahi ve inne ileyhi raciun, inna lillahi ve inne ileyhi raciun. Böyle Resulullah bir dikenden dolayı bu kadar istirca mı ediyorsunuz dedim. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm buyurdular. Sonra omuzuma vurarak ey Ayşe, şüphesiz Allahu Teala isterse küçüğü büyük yapar, İsterse büyüğü küçük yapar buyurdular. Ya an Said İbni Cübeyr'in kâle lekad u'tiyet hâzil ümme. Said bin Cübeyr radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ediyor. Şüphesiz ki Allahu Teala bu ümmete bir büyük nimet verdi. Ne zaman? Musibet anında. Nedir o? Sadece bu ümmete has. Diğer ümmetlere vermedi. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Peki diğer ümmetlere verecek olsaydı kime verirdi? Hazreti Yakup Aleyhisselam'a. Neden?
Çünkü Hazreti Yakup Aleyhisselam ne buyurdu? İz yekulu ya esefa ala Yusuf. Ya ah Yusuf'a üzüntüm Aleyhisselam. Yusuf Aleyhisselam'ı kurt yedi dediler ya, kuyuya attılar. Ne dedi? Ah Yusuf'a üzüntüm dedi. Eğer verilmiş olsaydı diğer peygamberlere aleyhisselam, onlardan bunu Yakup Aleyhisselam en çok söylerdi demektir bu. Şimdi İmam Hasan radıyallahu anh cemaatle kılınan namazı kaçırdığın zaman da istirca yap diyor. İstirca. İstirca nedir? He? Söyle bakayım. İstirca nedir? İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Bu nedir? İstircadır. Tamam mı? Çünkü o musibettir. Bak cemaatle namazı kaçırmaya musibet diyorlar, istirca yapıyorlar. Eyvah. Eyvah bizim halimiz. Said İbni Müseyyep radıyallahu anh bir kere diyor cemiyete, yani cemaatle namazı kaçırdığını görünce öyle bir istirca etti ki bütün millet onu duydu dışarıda. Sesi dışarıya kadar gitti. Niye ki? Cemaatle namazı kaçırmış. Bak gidiyorsun bazı yere bakıyorsun. Arap kardeşlerimiz gelmiş. Tak hemen iki kişi, üç kişi, beş kişi cemaat. Bizim bir arkadaş var, Harun kardeşimiz. Biz diyor hocam burada diyor efendim, o da şeyde Kurtköy'de bir A V M'de. Biz diyor burada öyle şevke geliyoruz. Hadi diyoruz birkaç Müslüman işte bizim milletten. Efendim gelin hadi cemaat yapalım. Yok yok böyle iyi, ben kılayım şurada gideyim. Aa, e cemaat yap da mübarek. Bak cemaati kaçırmak, bir de hazır cemaati kaçırıyorsun yani. Keyfe keder adam sana diyor gel cemaat yapalım işte. Uy da mübarek sen geç. Daha iyi biliyorsan abi sen geç kıldır. Ama bak kaçırmak nedir? Kaçırmak yani büyük bir bela musibettir ki istirca yapıyorlar.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.